Ya güvenilmez olduğunu düşündüğünü biliyorum ama onu yargılayamam sadece para almak istiyorum ben süt dişlerim için bile Aman bu kadar para almam çünkü kalıcı dişler için çok daha fazla ödüyor benim tüm dişlerim kalıcı ama onlar diş. sana para kazandırmıyor ağzında öylece duruyorlar dişlerin senin için bir gurur kaynağı onları satarsan sonuçlarına da katlanırsın hem de çok kötü sonuçlara katlanırsın her neyse çok zengin <gülüyor> olacağız <gülüyor> ...5 diş sonra. <laughs> Hı -hı -hı. <laughs> Bunun dişleri var. Dişler. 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 Dişler siz ne yapıyorsunuz böyle? Dişler sattık. Ama harcamak için biraz daha para gerekiyor. Senin dişlerini birazını alabilir miyiz Eyvan? Sat ve tırnakla bolcumuzu ödeyebiliriz. Aa, bu korkunç kadınla iş yapmak sizi de korkunç yaptı. Biz korkunç değiliz. Kendinize bir bakın. Tamam, korkunçlarla dolu bir evle uğraşamam. Dişlerinizi geri alıyoruz. İşte burası yuvası. Oh, ne kadar da çekici bir atmosfer. Bu kim düzeldiyse ismini öğrenmeliyiz. Hey millet gidip dişlerinizi bulalım ve buradan gidelim. Göz alıcı görünüyorum öyle değil mi? Şu çekici gidip seviye de bakın. Biraz çay ister misiniz Bay Dış? Aa, evet teşekkür ederim. Odaklan. Oh. Ziyaretçiler. <gülüyor> <gülüyor> Bir kadın mı? Bizler genç titanlarız. Tanıtmaya gerek yok. La <laughs> la la la. Tanışmıştık. Siz başıl başıl uyurken. Evet, parmaklarım yastıklarınızın altında gezdirdim. Altındaki hazineleri çıkartmak için. La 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 la. Raven dışında hepiniz. Değerli dişlerinden bir tane bile vermedin. Bu yüzden onlara daha da çok istiyorum. La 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 la. dişlerimi böyle korkunç birine asla satmam. Onlara ne yaptığını bile bilmiyorum. Belli değil mi? Takılar mı? İyi lan. Dişlerini değiştiriyorsun gerek yok. La, la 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 Onlara elbise giydirip oyuncak bebek gibi oynuyorsun. Ben canavar değilim. Normal insanların dişlerle yaptığını yapıyorum. Onları yiyorum. La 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 la. Senin korkunç olduğunu biliyordum. Dişlerimizi geri ver. <laughs> o dişler için iyi para ödedim. Koleksiyonumdaki eksik dişler karşılığında onları size verebilirim belki. la, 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 la. Olmaz. O zaman bir oyna ne dersin? Kazanırsam senin dişlerini alırım. Sen kazanırsan senin dişlerine kavuşur. Kabul ediyorum. La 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 la. Oyun şu. Yeme yarışması. Sakın bana asla. Dişler. Onlar da başka ne yapacaktık ki? Yarışma başlıyor. Şimdi. <laughs> Başlasan iyi olur. La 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 la. Çok iğrenç. Seçeneğim yok. Aa, oh, bu, bu, bu çok lezzetli. <laughs> <laughs> Şuna bakın, ne kadar da iştahlısı. Konuşmayı bırakıp yemeye başlasan iyi olur. Çok açım, evet. Do, doydum. Bir tane daha yiyemem artık. Lan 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 hmm, lan. Hmm, Kazandım. Ben hmm, bu lezzetli dişler işimi kolaylaştırdı benim. hem en... <laughs> Ben de bunlar için para ödedim. Belki de o kadar korkunç biri değilsindir. Seni yanlış tanımışım diş perisi. Bazen ne olur la la, la, la. Arkadaşların <laughs> dişleri burada. Biz boyun dişlerinden bir tanesini yedik. Farkına bile varmaz. <gülüyor> <gülüyor> Dişlerimizi geri aldığın için teşekkür ederiz. Aç gözlülüğümüz hiçbir zaman gülümsememizin önüne geçmedi. Dişlerin gurur kaynağı olması konusunda çok haklıydım. Olur. Fiyat belirliyemez. Ama onlara biraz tuz ekebilirsin Cyborg. Evet. <laughs> çok lezzetli. Korkunç. <laughs> <Kankun. gülüyor> Azı dişine bir dolar veririm. La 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 la.